Geceler. 12'ye çeyrek var ve biz 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlayacağız. Hepimize kutlu olsun Zafer Bayramımız ve güzel bir kollektif hafta sonuna. Bizi bekleyen, beni bekleyen güzellikler neler? Ama ne konusunda diye yorum yapmayacağım. Genel olarak açacağım. Çünkü beni takip eden arkadaşlarım, kimisi duygusal sıkıntısı var, kiminin evlilik, kiminin iş, kiminin para. O yüzden ben genel yorum yapmayı tercih ediyorum. Diyorum ki genel olarak beni yakın süreçte bekleyen güzellikler neler, olumsuzluklar neler? Yorumlayalım mı sevgili arkadaşlar? Yarım asırlık tecrübeyle diyoruz ve benim nokta atışı yorumlarım olduğunu ve sirayet ettiğini biliyorsunuz. %99.9 olduğunu takipleyen arkadaşlar bilir. Bu arada beni takibe alan, paylaşan, destek olan arkadaşlarıma niyeti açıyorum arkadaşlar. Evet, bakalım beni bekleyen nasıl bir güzellikler var dediğimde hemen hemen söylüyorum: adalet. Hem kanuni adalet hem de ilahi adalet eşitleniyor artık diyor arkadaşlar. Hadi gözünüz aydın. Bu adalet evlilik anlamında, duygusallık anlamında, yıkım anlamında bir adalet. Bu adalet yerini buluyor arkadaşlar. Ve de siz bir fiil birebir bunu göreceksiniz, duyacaksınız ve Allah'ım sana şükürler olsun diyeceksiniz. Bu ilahi adalet üçlü bir vade içerisinde veriyor kartlarım. Bu 3 günde olabilir, 3 saatte olabilir ama en rahat 3 haftadır diyorum arkadaşım. Şimdi senin etrafında bir tane çakal bir dostum var, arkadaşım var sevgili arkadaşım. Bazı yalanları çok kıvırıyor ve para anlamında ya senden para alma çabası içerisinde ya da parayla ilgili seni bir yerde kullanmak istiyor olabilir. Bu çakal arkadaşına çok dikkat et arkadaşım. Zafer kazanırsa alaylı bir şekilde senin alaylı bir şekilde kendi kutlamasını yapacak. Eğer uyanık olursan, buna fırsat vermezsen bunun da gerçek yüzünü görmüş olacaksın arkadaşım.
Bak sen ihanete uğramışsın. Maddi olarak da ihanet var, manevi olarak da ihanet var. Bak güzel arkadaşım, sen çevrendeki insanları bir seçmen gerekiyor. Ruhuna şeytan kaçmış insanlarla iç içe olmaman gerektiğini öğrenmen gerekiyor. Seçmen gerekiyor. Çünkü neden? Çok hüsrana uğruyorsun, çok üzülüyorsun yapılan davranışlardan sonra. Ama bunlara sırtını dönen sensin, bunlara bu fırsatı veren sensin sevgili arkadaşım. Yani Allah bize bir beyin vermiş, 5 duyu vermiş. Gör, duy, işit, tat, seç diye. Şurada beyin vermiş, seç diye, iyi düşün diye, ona göre karar ver diye. Sen bunları kullanamadan, kullanmadın, uygulamıyorsan, sırtını dönüyorsan onlar da seni sırtından vurmaya hazırlar zaten. Anladın sevgili arkadaşım? Yalnızlıktan çok korkuyorsun. Yalnızlık geldi. Yalnızlıktan korkma ya. Neden korkma biliyor musun? Dünyaya tek geldik, tek gideceğiz. Çift mi geldik? Anamızdan çift mi doğduk? Yok. Kabre giderken çift mi giriyoruz? Yok, tek. O zaman yürüdüğün yolda tek başına o zorlukları aşabileceğini bir gör artık. Yani ayakların yere sağlam bassın arkadaşım artık. Bazı hayallerden uzak durman gerektiğini kartlarım sana uyarıyor. Güzel bir müjde var. Bu beklediğim bir müjde. Bir yerden beklediğim bir haber. <clears throat> Bu haber sana geliyor sevgili arkadaşım. Önümüzdeki hafta içerisinde bu haberi aldıktan sonra dengeler sağlanıyor. Terazi eşitleniyor. Oo, terazinin kefesi eşitleniyor. Bu eşitlendiği an sen harekete geçeceksin. Terazinin dengelenmesini bekliyorsun. Çünkü terazinin bir gözünde 5 kilo var, bir gözünde 1 kilo var. O 4 kilo eksik tamamlanacak ve sen dengeleyeceksin ve ondan sonra harekete geçeceksin. Bu harekete, bu eyleme geçtikten sonra içindeki içsel huzursuzluk huzura dönüşecek, güvene dönüşecek arkadaşım. Seni yakın zamanda bekleyen güzelliklerden birisi de bu arkadaşım. Şimdi sen bir insana sırtını dönmüşsün. Ha, bu duygusal anlamda kupa beşlisi geldi. Kupa beşlisi duygusal anlamda bir sırt dönmektir. Yani bu insana aslında sen sırtını dönmemişsin. Ona bir ders vermek istemişsin ya da bir şeyi ifade etmek istemişsin. O da kaldırmış, koyvermiş. Yani nasıl kaldırmış, koyvermiş diyeyim.
Sen böyle yaparsan ben alasını yaparım diye harekete geçerek seni körlemiş. Körlemiş ama, itelemiş ama, başka bir insana koşmuş ama, yani ceketin uçları açılıyormuş koştuğu yerde. Ayakları totosuna değiyormuş giderken de. Şimdi yelkenler fora. Neden biliyor musun? Sana baktıkça, seni gördükçe seni takipliyor, stokluyor. Seni gördükçe, senin yaşamını, senin hayatını, senin yaptıklarını gördükçe, yani özet olarak ben ne kaybettim diye çok üzülüyor ve bir çare arıyor. Çünkü senin ulaşılmaz bir insan olduğunun farkına varmamış bu. Seni çok kolay bir lokma gibi elde ettim diye düşünerek hareket etmiş. Ama çok sağlam toslamış, biliyor musun? Çünkü bak, parasal anlamda bereketini, dengeli davranışını, kadere ve hayata tutunuşunu, verdiğin kararların altın vuruş kararı olduğunu ve toplumdaki saygının imrenerek ve kıskanarak bakıyor. Ve bitap bir şekilde, bitkin bir şekilde senin yolunun ne kadar düzgün olduğunun artık çok geç farkına varmış. Yani seni kaybettikten sonra varmış. Hala sana karşı duyguları var ve hala sana karşı sevgisi var. Fakat artık tamamen sana ulaşamayacağının da farkında. Yaptığım seçimle ben hayatımı bitirdim diyor arkadaşlar. Evet, şu anki yaptığı seçimle mutsuzluğu ve yaptığı seçimle yalnızlığa mahkum olduğunu ve itibarının bittiğinin farkında.
Ölümle eşdeğerde bir hayat yaşıyor arkadaşlar. Evet, seni bekleyen güzellikleri dilimin döndüğünce size anlattım. Yorumlarım benim nokta atışıdır. %100'dür biliyorsunuz değil mi? Beğenin, paylaşın. Beni takipleyen arkadaşlarıma niyetle bakıyorum, unutmayın. Sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar. Kocaman güzel.